Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün War Thunder'ın ilk videosuyla karşınızdayım. İlk video şerefine Alman başlamak istedim arkadaşlar. İnşallah Tier 1 ile başlayıp yavaş yavaş yükseleceğiz. Aynı şekilde diğer ülkelerle de birlikte. Bugün karşımızda Sd.Kfz.221 ve Hs 123 A-1 var. SDKFZ'ye baktığımız zaman maksimumumuzu 72 kilometre. Gayet mobilitesi yüksek bir araç. Özellikle şöyle yol olan yerlerde gerçekten hızlı, seri kepler alınabilecek bir araç. Yeniden yükleme hızı 3.7 ki şöyle bir mürettebatla 3.7. Bunun full olduğunu düşündüğümüzde 3.5 veya daha aşağısında da düşer. Ki yani seri atış yapabilecek bir araç. Taret dönüş hızının 24.5 olduğuna çok da bakmayın. Çünkü bir tareti yok aracın. Yani şu namlu olan silah böyle şu kadar şu kadar gidip geliyor. Yani o kadar yani. Yanına HS 123 A1'i aldım. Yani hem birer 1.0 olsun diye hem de bunu almamın sebebi 250'lik bir bomba ve 4 tane 50'şerlik bomba var. Yani bunda bir kill, yanına da 4 tanesiyle de hani bir kill alabilirsek çok iyi olur. Yani 1 veya 2 kill alabileceğimiz bir araç. Başlamadan önce şu tankı bir Alman gibi yapalım ya. Arkadaşlar bence gayet güzel oldu. Görmüş olduğunuz gibi buraya bir Alman haç, yani Nazi haçı diyeyim. Buraya da bir yıldırım işareti, yani Blitzkrieg'e buradan bir mesaj yollamak için koydum. Araç gerçi Blitzkrieg için erken çünkü 39'da yapılmış bir araç. Yani 2. Dünya Savaşı'nın başlangıcında yapılmış ve 1942'ye kadar kullanılmış bir araç. Çünkü 42'de artık daha ağır ve daha zırhlı tanklar olduğu için bu arkadaş biraz daha küçük kalıyor. Hazır zırh demişken şöyle X-Ray'den arkadaşlar iki mürettebatımız var sadece bu araçta ve görmüş olduğunuz gibi zırhımız yok. Yani çatı sacıyla kaplamışlar bir arabayı, yani ben böyle diyorum en azından. Zaten arabada Volkswagen'in Volkswagen'ları var, ona benziyor. <laughs> Neyse. Biz gene de kullanmaya çalışalım. Kullanımı zor bir araç. Hadi bakalım biz bir gene de kullanmaya çalışalım. Sina gelmiş. Burada doğalım. A'ya gidelim. B'ye gidelim. Artık insanlar nereye gidiyorsa biz de oraya gidelim. Yakıştı. Ha. Çöle çöl. Vallahi güzel oldu ha.
Tam bir otoban faresi.
Yakıştı yakıştı. Şöyle bak.
Güzel. Bak, çarpıyoruz. Flak Panzer. Bu seviyedeki uçak savarları öyle çok hafife almamak lazım. Deliyor yani. Tanklarda çok zırh olmadığı için delebiliyor. Deliş güçleri yüksek. Hatta iki tane birden mi gidiyor? Vallahi iki tane gidiyormuş. Panther 3B de arkamızda. Biz de şöyle şuradan yolumuzu bulalım. Biraz zor tabii Panther'ı. Evet. Bir ateş gel. Ah. Kepe girmiş birisi zaten. Ah kaçtı. Şöyle duralım buradan. Güzel. Bir vurdu. A13 zor bir tank. Delmesi. Benim için en azından tank için. Şöyle isabet. Güzel. Arkana git sanırsam. Güzel. Çok güzel oldu. A'yı alabilirim. Hadi. A'yı alamadık. Cap puanı gitti. Arka tarafta sorun var. Hemen dönelim yardıma. Flak Panzer'e gidelim. Aa vurdular. Filan birini vurdular. Flak Panzer gitti. Neyi vurmuş? M13.
Hello, how are you?
Bu da gitti. Biraz yordu bizi ama. Ama bu değil. Bu AB 41'di. Bir de peşine M13 gelecek buradan. Bizi aşar.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Bizi aşar. Acelemiz yok. Gelsinler vururuz. B'yi alıyorlar. İşaretimizi atalım şuraya. Şu aşağıdan gelen arkadaşlar zaten yardım edeceklerdir. Biz de kimi vurursak bakalım. Ay, iyi yapmışız. Aruç gibi bir ses geliyor. Bir İtalyan tankı var orada ama. Ben şöyle şurada varmış. B'ye yine bir artımızı atalım biz. Şöyle. Bir orada bir de orada. Haritaya bakıyorum da arkadaşlar hani ne diyor bu deli demeyin. Çok kötü yapmış.
Yani işte ben de buna şaşırım. Yani 90 milimetre delen bir top yani. Sık. Aa, artı attığımız adam öldü. Şöyle bir misafirimiz var. Bizi gördü. Sıkacak ama kimse kalmadı mı yoksa ben mi göremiyorum? Şuraya bir sıkıyorlar. Şöyle ucuyla göstereyim. Şuraya. Heh, şurada yeni bir doğan var. Çöreklenelim hemen başına. Kıyamet kopuyor aşağıda. Biz yeni doğana gidelim diyeceğim de bu uçak savar herhalde ya. Sanırsam uçak savar. Şurada da bir tane varmış. Ben gene de şuna dalacağım. Buna mı dalsam? Buna dalayım. Arkadaş sabit takılıyor çünkü. Anlamadığım bir şekilde. Evet, uçak savarmış dediğim gibi. İnşallah ölür. Ölmedi. Yandık. Atamıyorum ben bu bombaları ya. Adamı kaybettim. Altımdaymış. Şurada. T-38 vurur onu. Biz de şu arkadaşa saldıralım. Biz de öldük. Bombanın şeyiyle, etkisiyle. İlk işimiz arkadaşlar direkt bu tarafta doğup A'yı almak olsun. Cap puanıyla birlikte uçağa da çıkabilirsiniz. Çok işinize yarar yani A'yı almak. Bir de buradan A'ya B'ye, A'dan B'ye oynamak veyahut da B'dekilerin buraya gelmesi çatışmaların dönmesine sebep oluyor. Bu yüzden kill de kasabilirsiniz burada. C'yi çok tavsiye etmem. Sağından solundan her yerden yiyebilirsiniz mermi. Aksiyonu seviyorum diyorsanız ayrı tabi de. Şöyle motoru kapatalım. Benzin çok yakmasın. Malum çok yakıyor bu araba. Çok tatlı ya. Şöyle oynayasım var. B'dekilere vurdu ama B'dekilere bir şey olmadığına göre kuvvetli bir zırhı var demek ki bu arkadaşların.
Yani bizim delmemiz biraz zor. 10 puan daha kazanabilirsek eğer uçağa çıkma hakkımız olacak. Yani bir isabet bile ettirsek mermimizi. Bizim için yeterli. Evet, şurada var bir tane tank. Çok güzel. Kill bile aldık. Hiç aceleye gerek yok. Hiç böyle şey yapmaya gerek yok. Pushlamaya, rushlamaya gerek yok. Bunlar zaten gidecekler. İkisi de ölecek. Hele ki bu zaten aynı araba yani. Tabutla gittiğinin farkında değil arkadaş. Güzel. Şu tarafa doğru bir daha bakalım. Belki yetenek çıkar. Haritada spot yandı. Bu tarafta bulunuyorlar arkadaşlar. Biraz ilerleyebiliriz. Oo, BT-7 var. Onu delmek biraz zor. BT-7'ler sağlamdır. Rusların OP tanklarındandır. Şöyle şuraya da atalım. BT-7 şu tarafa doğru gelecek galiba. Şu taşın arkasına saklanabilirsem iş yaparım. Mükemmel bir yerden öldük. Çok güzel. Ne bir spot var, ne bir şey var. <laughs> Artileriyle de bir kill daha aldık. Çok güzel. Uçağımıza geçelim. Artileriyi düzgün attığınız takdirde böyle kill alabilirsiniz. Hele ki bu seviyelerde, yani tankların zırhları olmadığı için nokta atışı attığınız anda direkt kill olarak gelebilir. Şurada bir uçak var. Başka da görmüyorum. İki uçak şu an havada olacağız. B noktasındaki arkadaşlara bombaları bırakır. Geliriz diyeceğim. Arka sağlam. Arkaya sağlam. Sağlam aldık. Güzel. Yani bu oyunda kısacası, yani bu haritada özellikle yani bizim takım çok daha avantajlı. Yani C'yi aldığı takdirde zaten A yakın. Veyahut da orada da olsak. Ama orası biraz daha uzak kaçtığı için diyorum yani bizim takım daha avantajlı. İki bölgeyi alıp direkt oyunu domine edebiliyoruz. Bu uçak bayağı iyi bir uçağa benziyor ama hayırlısı bakalım. Şimdi neredesiniz efendim? Biraz fazla yükseldik.
Yani çok uçak. Allah Allah. Kayboldu ya gözümün önünde. Tövbe tövbe. Hemen şurada bir arkadaşı yakaladım. Onu kaçırabilir miyim? Şöyle yaparsam kaçırmam. Yani öleceğini çok da düşünmüyordum. Zaten mobilite halinde bir arkadaş. Aha, C'yi almaya çalışıyorlar. Çok güzel. Bir double'ımız var mı? Oynatmayın arkadaşları. Ya da oynasınlar artık. Uuu, double geldi. Çok iyi. Çok iyi. Bu çok iyi oldu. Oyun uzayacağı benziyor mu? Bizimkiler B. Evet arkadaşlar, bugün karşımızda Sd.Kfz.221 ve Hs 123 A-1 vardı. Yani araç gördüğünüz gibi arkadaşlar, oynamak isteyen oynasın ama ben çok tavsiye etmiyorum. Yani buna harcayacağınız enerjiyle başka araçları açabilir, başkalarıyla oynayabilir, daha çok zevk alabilirsiniz. Tabii karar sizin. Hepiniz sağlıcakla kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.